Bismillahirrahmanirrahim. Efendim hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum her zaman olduğu gibi. E, dün e, malum biliyorsunuz e, kanalımda mürtetlerin öldürülmesiyle ilgili rivayet ve Kur'an'ın bu konudaki tavrını ele almıştım. E, ve tabii konu doğrudan rivayetler üzerine döndüğünden e, güncel e, mesajları itibariyle de rivayet odaklı bir ders yaptım ki buna çok ciddi ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. İzleyenler de bunu görmüşlerdir. Konunun rivayet üzerinden nasıl algılanması gerektiği meselesi e, benim açımdan son derece önemliydi. E, fakat bir izleyicimiz, çok e, kendisine teşekkür ediyorum. Benim orada e, irtidat kelimesinin Kur'an'daki kullanımına ilişkin söylediğim e, hususta beni mesajıyla uyardı sağ olsun. E, ben de kendi konuşmamı tekrar dinlediğimde e, öyle anlaşılabiliyor. İrtedde sözcüğü Kur'an'da hiç geçmiyor şeklinde e, sanki söylüyorum gibi öyle anlaşılan bir ifade kullanmışım. E, onu kastetmiyorum. Az sonra arz edeceğim. E, ve ilgili ayetlere de e, temas etme ihtiyacı hasıl oldu böylece. Kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. Konuyu e, tamamlamış olacağız. Ben tabii ders işlerken rivayetlerin e, anlaşılmasına ilişkin temel problemleri, sorunları ele almak üzere konuyu işlediğim için, pardon efendim, bunu sessize alayım, ötüp durmasın. Kur'an-ı Kerim'deki kullanımlarına girerek konuyu genişletmeyi düşünmedim. Çünkü o temel vurgu e, hadis rivayet arasındaki farkın fark edilmesiydi ve bunun görülmesi gerekiyordu. Bunda büyük ölçüde dersimizin yeterli olduğu kanaatindeyim. Şimdi ilgili ayetlere geldiğimizde e, kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum bu açıklamamıza vesile olan kardeşimize, değerli izleyicime. Mevzuyu daha açık bir biçimde görmemizi sağlayacak ve benim yapmış olduğum açıklamamın Kur'an'da geçen irtidat kelimesiyle ilgili ifadelerle çelişmediğini, aksine bir bütünlük ifade ettiğinde görmek bakımından da inşallah katkısı olacağını düşünüyorum. Şimdi tabii benim kanalımda Mushaf hermenötiği olarak yaptığım dersler var biliyorsunuz. Bu derslerde benzer konuları inşallah işleyeceğim ve Kur'an'ın anlaşılması konusunda özellikle kavram çiftlerinin ve özellikle Kur'an'ın kendine özgü bir epistemolojik kavram terminolojisi var. Buna vakıf olmanın önemli olduğunu da orada inşallah örnekleyeceğim. Burada da bunun bir kısa bir örneğini inşallah bugün göreceğiz. Uzun değil, sizi tekrar uzunca yormak istemiyorum. Kısaca e, değinmekle yetineceğim. Kur'an-ı Kerim'de konunun iki boyutu var. Bu Nisa suresinin yüz otuz yedinci ayeti. Bu ayet iman ile ilgilidir. Hani o kıyametlerin koptuğu, koparılmaya çalışıldığı, ben inanmıyorum, yaşam hakkım yok mu deniyor ya. Var efendim. İşte bir önceki derste konuştuk. Bu Nisa suresinin yüz otuz yedinci ayeti imanla ilgilidir. Bireysel, vicdani bir tercih olarak inanırsınız, inanmazsınız. Bunun için de Kur'an-ı Kerim bakın ellezine amenu iman eder, sümme keferu küfre düşer. Yani inanmaktan vazgeçer. Bu çok temel bir kavram çiftidir. İman ve küfür. Bu konu bireyseldir. Buraya dikkatinizi istirham ediyorum. Bir önceki derste de üzerinde durdum. Bireysel olarak iman edersiniz. Sonra vazgeçebilirsiniz. Tercihiniz değişebilir. Başka bir inanca geçersiniz. Hiç inanmayabilirsiniz. Bu normaldir ve Kur'an bunu söylüyor ve bunun nihayetinde neye neden olacağını da söylüyor. Bunun bir ölümle sonuçlanmayacağını ve bunun bir ölüm cezası gerektirmeyeceğini ayet gayet açık söylediği gibi yine vurgulamak istiyorum çünkü biraz aşağıdaki ayetlerde üzerinde duracağız. İman ettikten sonra sümme keferu diyor da irteddu demiyor. Bu önemli bir ifadedir. Çünkü neden? Çünkü irtidat sözcüğünde aşağıda kullanımlarında göreceğiz. Kur'an bu sözcüğü farklı bir bağlamda, farklı bir anlamda kullanıyor. Ve bunun için de Hazreti Peygamber'in vefatından sonra biz zekat vermeyiz, namaz kılacağız, tamam müminiz e, diyor ama zekat vermeyiz ile ilişkilendirdim zaten. Bunu sahabinin e, irtidat olarak değerlendirmesi meselesi son derece önemli. O halde Nisa suresinin yüz otuz yedinci ayetinde konu edilen mesele tam olarak bireysel imanla ilgili bir şeydir. Bireyseldir.
Bireysel olarak inanırsınız, inanmazsınız bununla ilgili. Ama aşağıya inelim. Tekrar ihtiyaç olduğunda yukarı geleceğiz. Aşağıya inelim. Burada konu toplumsaldır, siyasidir ve belirtmemiz gerekir ki toplumsal ve siyasi olunca bu bir akit, bir sözleşme konusudur. Bakara suresi iki yüz on yedinci ayette konu gayet net olarak tam da benim söylediğim gibi ele alınıyor ve bakın ne diyor. Hızlıca okuyorum. Sadece kavramsal olarak bizi ilgilendiren kavramlar üzerinde duracağım. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٌ ف۪يهِ. Bakın şimdi. Haram aylarda savaşmak konusunda senin fikrini, tavrını soruyorlar sana. De ki kıtalun fihi kebirun. Haram aylarda savaşmak çok büyük bir günahtır. Bakın bir kere konu savaş. Savaşın yasak olduğu, savaşmanın ve öldürmenin yasak olduğu aylarda savaşmaktan bahsediyor. Ve savaşmak toplumsal bir şeydir. Ve üzerinde duracağız. Ee, büyük bir günahtır. Ve savaşırsanız vasaddun an sebilillah, insanlar hacca gelemezler, Mekke'ye ziyarete gelemezler ve bu Allah'ın yolundan bir alıkoyma anlamına gelir. Ve kufrun bihi, buradaki küfür sebilillah ve kufrun bihi'deki Allah'a raci. Bu Allah'ın size o haram aylardaki nimetlerine bir nankörlüktür. Buradaki küfrü de yukarıdaki keferu ile karıştırmayalım. İşte inşallah e, Mushaf Hermenötiği derslerinde bu kavram çiftleri üzerinden ve kavramsallaştırmalar üzerinden yapacağım derslerde bunları göreceğiz. Ve en çok üzerinde duracağım e, sözcük de inşallah eddin sözcüğü olacak. Kur'an'da bu din sözcüğünün kullanımı ve anlaşılmasıyla ilgili çok ciddi problemlerimiz, sorunlarımız var. Bunu inşallah e, Mushaf Hermenötiği derslerinde e, işlediğimde e, zat halleriniz oradan göreceklerdir. Bu bir nankörlüktür diyor. Bir nankörlüktür. Vel mescidil haram. Mescidil haramdan insanları engellemek, bu haram aylarda oraya sağlık ve selamet içinde ulaşmalarını engellemek bir, bir nankörlüktür. Ve ihracu ehlihi minhe ekberu indallah. Hele hele bir de Bu Mescid-i Haram'da yaşayan müminleri, Müslümanları oradan ihraç etmeye kalkışmak, onları oradan çıkarmak, yurtlarından, yuvalarından etmek çok daha Allah katında büyük bir günah, büyük bir sorumluluktur. Vel fitnetu ekberu minel katl. Kafa karıştırmak, fitne çıkarmak, bu da savaştan çok daha tehlikelidir. Yani fitne, nifak, savaştan daha tehlikeli bir şeydir gerçekten. Şimdi devamına bakalım. Bakın burada bir savaş durumunu konuşuyoruz. Tıpkı Hazreti Peygamber'in vefatından sonra zekat vermeyiz diyenlerin e, konumları gibi. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Onlar sizinle mücadele etmek, sizinle savaşmaktan asla vazgeçmeyecekler. Ne zamana kadar? Bakın, hatta yeruddukum an dinikum. Bu reddede irtidat sözcüğünün köküdür. Sizi dininizden döndürmek. Yaruddukum an dinikum. Bakın şimdi burada an dinikum imanukum değil. Gerçi bu sözcükler az sonra da değineceğim. İslam, iman gibi sözcükler. Üçüncü asırdan sonra Buhari'ye falan geldiğimizde o dönemlere bunlar eş anlamlı olarak kullanıyor mesela. Buhari'de Kitab-ı İman'a baktığım zaman din, iman gibi kullanılmış, öyle anlaşılmış. Ama erken dönem mi konuşuyoruz biz? Üçüncü asırı değil. Kur'an'ın nüzul e, olduğu, nazil olduğu, e, inzal edildiği dönemi konuşuyoruz. Onlar sizi dininizden döndürmeye uğraşacaklar. İnistetavu, eğer buna güçleri yeterse sizi dinlerinden döndürmek isteyecekler. Şimdi dikkat buyurunuz. Din bağlılıktır. Şimdi bu bağlılık önemli. Zira Hucurat suresinde Bedeviler ne diyorlar? Galetil Arab amenna, iman ettik. Ne diyor Cenab-ı Hak? Hayır. Kullem tu'minu. Siz henüz iman etmediniz. Kulu eslemna. Müslüman olduk deyiniz. Şimdi işte erken dönem Kur'an vokabülerisinde İslam olmak Hazreti Peygamber'in yönetimindeki siyasi otoriteye bağlılıktır. Ve din de bu manada bir bağlılıktır.
Dinden dönüş, irtidat, siyasi otoriteye bağlılıktan vazgeçmektir efendim. Bireysel olarak Allah'a, peygambere, ahirete imanla bunun doğrudan alakası yok. Yukarıdaki ayette bunu gördük. O ellezine amenu thumme keferu thumme amenu thumme keferu. Yukarıda Nisa suresinde bunu gördük. Bu sizi peygamberin otoritesine bağlılıktan vazgeçirmeye çalışacaklar. Eğer siz ve men yertedde minkum an dinihi, kim Resulullah'ın yönettiği topluluğun bir üyesi olmaktan, ona bağlılıktan vazgeçerse feyemut ve huve kafir, küfran içinde, nankörlük içinde ölmüş olur. Feulâke habitet a'maluhum fid dünya vel ahire. Dünya ahiret hayrı hasenatı da boşa gider böylece. Ve ulaike ashabunnar hum fiha halidun. Bir daha çıkmamak üzere ateş ehlinden olur bu insanlar. Bu bir korkutmadır. Bir ihbar değil. Bunların üzerinde şimdi çok bu bir ek ders olduğu için e, sizi tekrar yormak istemiyorum. İnşallah Kur'an e, ve Mushaf Hermenötiği derslerimizde bunların üzerinde duracağız. Öyle tercüme edildi, böyle anlaşıldığı için problemler oluyor zaten. E, bu bir e, psikolojik bir şeydir. Bağlılıktan kopmak, cemaatten ayrılmak, topluluktan ayrılmak sizi dünya ve ahirette telafi edemeyeceğiniz zararlara maruz kalmanıza sebebiyet verir. Gördüğünüz gibi efendim buradaki konu tamamen savaş durumuyla, savaşın yasak olduğu ayların ihlal edilmesiyle ve Hazreti Peygamber'e bu konuda bağlılık sözü vermiş, biat etmiş. Bakın biat, Resulullah bir de biat alıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'de dünya kadar biat ayetleri var. Bir de biat alıyor. Şimdi Allah'a, peygamberlere iman etmek, iman bu bireysel olan başka bir şey. Biat etmekse bir siyasi otoriteyi kabul, bir yönetimi kabul, bir sözleşmeye evet demek ve ona tabi olmak, onun kural ve e, yönetimini kabul etmek demektir. Burada tam olarak bunun ihlalinden bahsediliyor ve işte sahabinin e, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra içtihaden zekat vermeyenlerle savaşma kararı alması ve o zekat vermeyenlerin yalancı peygamberlerle birlikte merkezi otoriteye savaşa katılmaları ölüm ve öldürme sebebi olarak görülmüş. Bu bir içtihadi durumdur. Buradan hareketle Kur'an'da ya da İslam'da bireysel olarak kişinin bir inanç özgürlüğü yoktur sonucunu çıkarmak, işte metinler, asli metin, orijinal metin önümüzde, onu okuyoruz. Bu bir saptırmadır efendim. Tamamen bir saptırmadır. Hiç alakası yok yani. Ama benim bir önceki dersimde Nisa, Nisa suresindeki ayet üzerinden konuyu temellendirerek ele alırken e, böyle uzamasından çekindiğim için, çünkü uzun ayetlerdi, irtibat e, sağlamamıştık ama oradaki ifademi de e, bu manada düzeltmemiz gerekir. Çünkü irtidat kelimesi Kur'an'da hiç yok sanki gibi anlaşılıyor. Doğru, e, öyle gibi ifade etmişim. Öyle söylemiyorum. Kur'an imandan vazgeçmeyi irtedde sözcüğüyle karşılamıyor. İrtidat sözcüğü Kur'an'da tam da böyle bir siyasi otorite ve bir siyasi otoriteye bağlılık bağlamında kullanıyor ve onun tam da karşılığı budur. İşte ayette bunu görüyoruz. Aynı şekilde bakalım Maide suresine inelim. Sözcüğün aynen yukarıdaki bağlamda kullanıldığını görüyoruz. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin. Ne dedik? Topluluk, bağlılık, birlik, beraberlik. Eğer siz dininize bağlılıktan, din siyasi otoriteyi tanıma buradaki anlamı. Bundan vazgeçerseniz, yani mensubu bulunduğunuz topluluktan koparsanız, Allah bu topluluğu devam ettirecek başka bir topluluk oluşturur. Yani siz dinden topluluğunuzu bozar dağılırsanız, bunlar ne münasebetle geliyor ayetler? Siyakına, sibakına baktığımız zaman Karşılaştıkları zorluklar ve savaşlar karşısında Müslümanların çözülmelerini, dağılmalarını engellemek anlamındasın. Buradaki irtidat dinden dönmek, inançlarından vazgeçmek değil. Karşılaştıkları zorluklar, savaşlar vesaireler, e, yaptırımlar, boykotlar vesaireler üzerinden bağlı bulundukları toplumun üyesi olmayı sürdürmenin zorlaştığı durumlarda bundan vazgeçmek ve o birliği ve beraberliği dağıtmak e, konusu işleniyor. Ve siz dağılırsanız Allah peygamberinin etrafında bu defa daha yuhibbuhum ve yuhibbunehu, Allah'ın kendilerini, onların da Allah'ı sevdikleri, bakın karşılıklı bir sevgi ile, bağlılıkla e, oluşacak bir kavim, bir topluluk oluşturur. Buradaki e, vurguya dikkatinizi bir kere daha istirham ediyorum. Bireysel bir inanç meselesi işlenmiyor. Burada bir topluluktan ve bu topluluğun bütünlüğünü korumasından ya da parçalanıp dağılmasından bahsediliyor. E Hazreti Ebubekir'in hilafet döneminde olan nedir? Savaş kararı alınan mevzu nedir? Ümmetin birlikteliğinin bozulup kabilelerin birer ikişer yeniden eski e, kendi otonom durumlarına dönmek istemeleri ve böylece e, acaba ne oldu diye baktım da değerli izleyenler, sanki elimdeydi, bir şey oldu. Kayıt devam ediyor. Ama ben kendimi göremiyorum. Ha, mikrofon kapanmış. Şey, ekran, e, evet, elimdeydi galiba. Bir sorun olmuş, kusura bakmayın. Bir şey elimdeydi ama e, kayıt devam ediyor. Bir topluluktan söz ediyor. Bir topluluğun korunmasından söz ediyor. Bireysel bir durum değil. Eğer diyor siz peygamberin etrafında bir ümmet ve bir topluluk oluşturmaktan vazgeçerseniz Allah da yenisini getirir. Hem bu topluluk nasıl bir topluluk? Bakın, ezilletun alel müminin, müminlere karşı mütevazi, mahviyet içinde. E'izzetin alel kafirin, kafirlere karşı izzetli bir duruş sahibi. Yücahidune fi sebilillah. Bakın, ayetin bağlamına dikkat edelim efendim. Allah yolunda cihad eden, mücadele, mücadele veren ve la yehafune levmete laim, kınayanların kınamalarından etkilenmeyen, kim ne derse desin, bağlı bulunduğu topluluğun üyesi olmaya devam eden, işte bu zâlike fadlullah yu'tihi men yeşâ. Bu öyle bir lütuftur ki Allah bunu, bu lütfu talep edene, bu lütfu isteyene verir. Siz talep edeceksiniz, Allah da verecek. Vallahu vasiun alim. Allah vasi alimdir. İlmi her şeyi kuşatandır. Ve şimdi burada gördüğünüz gibi efendim, ayette ne kadar gayet açık bir biçimde yine konu savaşla ilgili, ümmetin birliğini korumayla ilgili, toplumsal sözleşmeyle ilgili ve irtidat sözcüğü de burada yine kullanımı Kur'an'da tamamen bir merkezi otoriteye bağlılık ve bu bağlılığın sürdürülmesi ya da bu bağlılıktan kopulma, irtidat, kopulma anlamında kullanılmıştır. Yoksa bu kelimelerin Kur'an'ın kullanımında yukarıda, buraya tekrar dönelim. Burada gördüğümüz üzere bireysel anlamda iman edip sonra bu imandan vazgeçmeyi ifade edecek bir sözcük olarak asla kullanılmamaktadır. Kullanım bağlamları gayet nettir. Biri irtidat an dindir, dindir ve din burada Müslümanların merkezi bir otoritenin altında toplanması anlamına gelir. Ve böylece bu dinin çatısı altında toplandığında insanlar, işte daha sonraki e, uygulamalarda da gördüğümüz üzere, gayrimüslim olarak da bu çatının altında yer alabiliyorsunuz. Hiçbir dine sahip olmadan da bu dinin altında, bu çatının altında yer alabiliyorsunuz. Ve o çatı sizi koruyor. O çatıdan ayrıldığınızda, irtidat ettiğinizde bu birlikten onun bazı bedelleri var. Onu ödüyorsunuz. İşte burada bir kez daha altını çizerek vurgulamak istiyorum ki Kur'an net bir biçimde inanç özgürlüğünü bize bildirmiştir. Kişi isterse inanır, isterse inanmaz. Bunun hiçbir cezai yaptırımı yoktur. Yok, Kur'an işte önümüzde.
Dilediğiniz kadar inanıp inanmamakta serbestsiniz. Geç, bir önceki dünkü derste de üzerinde durdum. Dünya kadar iman etmiş, vahiy katipliği yapmış, sonra vazgeçmiş, küfre düşmüş, tekrar iman etmiş, tekrar küfre düşmüş insanlar var. Ve bunların hiçbirisi öldürülmemiş ve öldürülmesi de talep edilmemiş. Ama kabile olarak, topluluk olarak İslam'ın çatısı altında birleşip bir ümmet oluşturduktan sonra ve bu ümmete bağlılık yemini ettikten, biat ettikten sonra buradan ayrılmanın adı irtidattır. Bunun imanla bir alakası yok. Bu bir bağlılıktır. Siyasi otoriteye tabi olmak ya da olmamakla ilgili bir durumdur. Bağlamlarına da baktığımızda ayetlerin zaten tamamen bir toplulukla ilgili olduğunu ve özellikle de savaşmakla ve zorluklarla ilişkilendirildiğini görüyoruz ki e, çok değerli izleyicilerimizin böyle bir ek açıklama yapmamıza vesile olan kardeşimize bir kez daha te- teşekkür ediyorum. E, iyi ki de vesile oldu. E, sözünü ettiğimiz bireysel manada bir insanın inanan bir insan olmak ya da inanmayan bir insan olmak gibi bir tercihte bulunması alanı, sahası, zemini Kur'an'da tamamen onun özgürlüğüne bırakılmış bir durumdur. Onun özgürlüğüyle ilgili bir şey. Dilerse iman eder, dilerse etmez efendim. Bu kadar açık ve nettir. Şimdi son olarak şunu söyleyerek toparlıyorum e, konuyu. Kur'an-ı Kerim'i anlamanın en önemli hususu kavramları, özellikle kavram çiftlerini doğru ilişkilendirmek ve doğru anlamaktır. İşte bunları inşallah ben e, tefsir logomuz altındaki derslerde, kimi derslerde biraz işledim ama şimdi Mushaf Hermenötiği diye bir ders başlattık. Mushaf Hermenötiğinde bunları inşallah e, çok detaylarıyla ele alacağım ve muhtemelen o Mushaf Hermenötiğinin devamı bütün bir Kur'an'ın inşallah Mushaf'ın anlamını e, vermeye kadar e, gidecek ve ömrümüz olursa bunları da zat hallerimizle paylaşacağım. Efendim ilgi ve alakalarınıza çok teşekkür ediyorum. E, mesajlarınız ve yorumlarınızın ne kadar aydınlatıcı, yol gösterici olduğu da bu şekilde bir kez daha e, ortaya çıkmış oldu. İlgi duyanlara, alakadar olanlara, yol gösterenlere, e, efendim mesajlarıyla e, gözümüzden kaçanları görmemizi sağlayan tüm izleyicilere, öğrencilerime, e, takipçilerime teşekkür ediyorum. E, bir sonraki inşallah derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun efendim.